Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Kondisyon yayınları ölçme on yedi sorularına geldik gençler. Konumuz da canlıların sınıflandırılması. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili düşünsel beceri soruları çözeceğiz sizlerle birlikte. Kitabın linki açıklamalar kısmında var. Öncelikli olarak birinci sorumuza bakalım. Bize bir tablo verilmiş. Tabloda da çeşitli canlılar var. Bakteri, arke, şapkalı mantar, aslan, bira mayası, öglena, elma ağacı, balık, solucan, kuş, balina, domates bizim tablomuzdaki canlılar. Hemen A ile başlıyorum. Bir biyolog yukarıdaki tabloda görselleri verilen canlılar üzerinde yaptığı incelemeler sonucunda bu canlıları bilimsel sınıflandırmanın bazı kriterlerine göre gruplandırılmıştır diyor. Yapılan gruplandırmaya bakarak hangi kriterin baz alındığını boşluğa yazınız. Canlı grupları buralarda verilmiş gençler. Hemen birinci kriterin ne olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi baktığımız zaman birinci kriterde bir ve iki diye bir grup var. Yani bakteriler ve arkeler bu tarafa yazılmış. Bakteriler ve arkeler bu gruba alınırken kalan canlıların tamamı diğer grupta kalmış. Canlıları hücresel yapı bakımından prokaryotlar ve ökaryotlar olmak üzere ikiye ayırıyorduk. bir ve iki numaralı canlılar prokaryot hücre yapısına sahip, kalanlar ise ökaryot hücre yapısına sahiptir. O zaman birinci kriterimiz hücresel yapı olacak. Hemen yazalım. Buradan da ikinci kriterimize bakıyorum gençler. bir, iki, beş ve altı numaralı canlılar alınmış. Yani bakteriler alınmış, arke alınmış. beş numaralı canlı bira mayası, altı numaralı canlı da öglena. Kalan canlılarımız da diğer bir grupta. E baktığımızda yine ne göreceğiz gençler? bir, iki, beş ve altı numaralı canlılar tek hücreli canlılardır. Kalanlar ise çok hücreli canlılardır. O zaman ikinci kriterimiz de tabii ki hücre sayısı olacak. Hemen hücre sayısı diye yazmış olalım. Üçüncü kriterimize geçiyorum. bir, iki, altı, yedi ve on iki numaralı canlılar verilmiş. Bir de bakteriler var, iki de arkeler var. Hemen devam ettim. altı numarada öglenayı gördüm. yedi numarada elma ağacını, on iki numarada da domatesi gördüm. Bu canlıların hepsi üretici canlılardır. Yani kendi besinini kendileri sentezliyorlar. Buradaki canlılar ototrof, kalan canlılar ise besinini doğadan hazır olarak alan heterotrof canlılardır. O zaman üç, üçüncü kriterimiz de beslenme tipi olacak. Hemen onu da yazalım.
B'ye geçiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir numaralı canlıları dört numaralı canlıya akrabalık derecesi bakımından en yakın olandan en uzak olana doğru on bir, on, sekiz, dokuz olarak sıralanmıştır diyor. Bu sıralamayı yaparken canlıları kriterlerinden hangilerine göre inceleyip karşılaştırmıştır, sebebini belirtiniz denilmiş. Şimdi dört numaralı canlıya bakalım. dört numaralı canlımız aslandır. Aslana en yakın akrabanın on bir numaralı canlı olduğunu, yani balina olduğunu söylemiş. Sonra ne demiş? Daha yakın akraba, yani on birden daha az sıralamada kalan akrabaya kuşu vermiş gençler. sekiz numaralı canlımız kimdi? Hemen bakalım sizlerle birlikte. Balıklardı. dokuz numaralı canlıya da baktığımız zaman solucan olduğunu görüyoruz. Canlıları sınıflandırdığımız zaman aslanlar memeliler grubuna ait canlılardır. Balina da yine memeliler grubuna dahil oluyordu. Kuş zaten kuşlar grubuna dahil olacak. Balık dediğimiz zaman da balıklar grubu dediğimiz grubumuz vardı. Solucan da omurgasız hayvanlar grubuna dahil olacaktır gençler. Yani modern sınıflandırmaya göre bir sınıflandırma yapılmış. Modern sınıflandırmada da canlıların yaşam ortamı, dış görünüşü, kromozom sayısı dikkate alınmaz. Ne dikkate alınabilir? Tabii ki protein benzerliği dikkate alınabilir. Ortak olarak bulundurdukları gen oranı, embriyonik gelişim benzerliği, bunlar dikkate alınır gençler. Yani tabii ki iki ve üç olacak. Hemen sebebini de yazalım. Modern sınıflandırma yapılırken protein benzerliği ve gen benzerliği dikkate alınır. Burada bir not da ilave etmiş olayım ben size. Gençler, biliyorsunuz ki protein sentezine D N A şifre veriyor. O zaman canlıların D N A'ları birbirine ne kadar benziyorsa protein yapıları da o kadar benzeyecektir. Protein benzerliğine bakmak aslında D N A benzerliğine bakmak anlamına gelir. Diğer bir sorumuza da geçiyorum. Deney düzenekli bir soru karşımızda. Hemen bakalım neler söylenmiş. Bir canlının kanında kendi genetik bilgisine göre sentezlendiği ve bir başka canlı için antijen özelliği gösteren, yani yabancı olarak algılanıp bağışıklık sistemini uyaran proteinler yer alır diyor.
Aynı zamanda da bağışıklık sisteminin onu başka canlılardan gelebilecek yabancı antijenlere karşı savunma amaçlı ürettiği yine protein yapılı olan antikorlar içerir. Bir antikor çeşidi özel bir yabancı antijene karşı üretilir diyor. Yabancı antijenler bu antikorlar tarafından bağlanıp çökeltilerek vücudun daha kolay ortadan kaldırması sağlanmış olur. Çökelme oranı ne kadar yüksekse antijen vücut tarafından o oranda uzak ve yabancı bulunmuş demektir diye de bilgimiz verilmiş. Sonra ne yapmışlar? Yukarıdaki bilgi üzerine aşağıdaki deney düzeneğini hazırlayan araştırmacı bir tavşandan aldığı eşit miktardaki kanı gösterdiği gibi farklı canlılara ait kanlarla karıştırmış ve çökelme oranlarını ölçmüştür diyor. Bize yukarıda baktığımız zaman metine ne bilgisi verilmiş? Ne kadar çok çökelme varsa o kadar uzak akrabadır gençler. Yani baktığımız zaman çökelme oranının en fazla kimde olduğunu görüyoruz? Devede. En az da kimde olduğunu görüyoruz? Kedide. O zaman tavşana baktığımız zaman kedi daha yakın akrabadır. Sonraki sırada kim kalacak? Tilki kalacak. Tilkiden sonra köpek diyeceğiz. Köpekten sonra da deve diyeceğiz. Deve en uzak akrabası, kedi ise en yakın akrabası olacak. Yukarıdaki açıklamadan bunu çıkarttık. Araştırmacının bu deneyi yapma amacı nedir? Yazınız diyor. Tabii ki niçin yapmış? Tavşanın diğer canlılarla, tavşanın hangi canlılardan bahsediyoruz? Kediden bahsediyoruz, köpekten bahsediyoruz, tilkiden bahsediyoruz ve deveden bahsediyoruz. Ki tavşanın kedi, köpek, tilki ve deve ile olan akrabalık derecesini akrabalık derecesini belirlemek için yapmıştır. Tavşanın doku ya da organ nakline ihtiyaç duyması halinde kendi türü dışında deneyde kullanılan canlılardan hangisinin verici olarak tercih edilmesi daha uygun olur? Sebebini yazınız diyor. Tabii ki kendisine en yakın olan türü seçmemiz gerekiyor. Baktığımızda da en yakın türün kim olduğunu gördük. Kedi olduğunu gördük. O zaman kedinin verici olması en uygundur diyelim. Sonra bize niye olduğunu da sormuş. Çünkü en az çökelme onun kanında olmuştur. Sebebini de yazmış olduk. Diğer bir soruma da geçiyorum. Canan öğretmen aralarında akrabalık ilişkisi olmayan yandaki soy ağaçlarını tahtaya yansıtarak öğrencilerden aşağıdaki soruları cevaplandırmasını istemiştir. Hemen soy ağaçlarına bakalım. bir ve iki numaralı bireyler evlenmiş, üç numaralı çocukları olmuş. üç numaralı çocuk da dört numaralı bireyle çiftleşmiş, evlenmiş, beş numaralı çocukları meydana gelmiş. altı ve yedi numaralı bireyler çiftleştiğinde de sekiz numaralı çocuk dünyaya gelmiş diyor. bir ve iki numaralı canlıların türden aleme kadar olan tüm sınıflandırma kategorilerinde aynı canlı grubu olduğu kesin olarak söyleyebilmemize rağmen altı ve yedi numaralı canlılar için bunu söyleyemeyiz. Nedenini açıklayınız diyor. Şimdi tür ne demekti? Çiftleştiğinde tür doğada insan zorlaması olmadan çiftleşebilecek, birbirine çok benzeyecek, ortak atadan gelecek ama en önemli kriter neydi? Çiftleştiğinde verimli döl veren, yani kısır olmayan döl veren canlılara aynı tür diyorduk gençler. Şimdi baktığımız zaman soy ağacı birde bir ve iki çiftleşmiş, üç numaralı çocukları olmuş. üç de dört ile çiftleşmiş, beş numaralı çocukları olmuş. Yani çocuklarının çocukları meydana gelmiş. O zaman bir ve iki numaralı canlılar için aynı tür canlılardır kesin olarak söyleyebiliriz. Ama altı ve yedi numaralıya baktığımız zaman sekiz numaralı yavruları olmuş. sekiz kısır mı değil mi bilmiyoruz. sekiz numaralının verimli döl olup olup olmadığını bilmiyoruz. Hemen şöyle bir örnek üstünden de söylemiş olayım. Mesela doğada insan zorlaması olmadan at ve eşek çiftleşebiliyorlardı. Atla eşek çiftleştikleri zaman katır adı verilen bir yavruları dünyaya geliyordu. Katır başka bir katırla, katır bir atla ya da bir eşekle çiftleşemiyor. Yani katırlar kısır bireylerdir. İkinci soy ağacındaki bireyler atla eşek olabilir. sekiz numaralı birey de katır olabilir. Kesin olarak bilemiyoruz çocuğunun çocuğu olmadığı için.
Hemen devam ediyorum. üç numaralı canlının ortak olarak taşıdıkları genler bakımından dört ve beş numaralı canlılarla olan benzerliğini çoktan aza doğru sıralayınız. Sebebini de belirtiniz diyor. Şimdi üç numaralı bireye baktığımız zaman kimlerle kıyas yapmak istiyorum? dört ve beş ile kıyas yapmak istiyorum. Bunun daha yakın akrabası kim olur? beş, dört daha uzak bir akraba olur. Neden? Çünkü üç ile beş arasında anne çocuk soy bağı var. üç numaralı birey anne, beş numaralı birey çocuktur. D N A'sının yarısını beş numaralı bireye vermiştir gençler. O yüzden beş numaralı birey tabii ki daha yakın akraba olacak. dört numaralı bireyle kan bağı yoktur. Aynı tür canlılar oldukları için tabii ki akrabalık vardır. Gençler, kendi içinde sıraladığımız zaman bu sıralamadan bahsedebiliyoruz. Çünkü üç ve dört akraba değiller. Akraba olsalardı iki çizgiyle gösterilmesi lazımdı. Sorunun başında da bize aralarında akrabalık ilişkisi olmayan diye verildi. Böylelikle ölçme on yedinin de sonuna gelmiş olduk. Gençler, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın.